Selam arkadaşlar, bugün bugün Wukong orman oynuyorum. Baba karşı takıma bak, full kırılgan Darius hariç. Dedim görünmez tek yaşatayım bunlara ve bot lane karasat girmişler. Direkt o yüzden rotasyonun botu olacak. Kurtları alıp üçler olmayı planlıyorum. Şöyle potumu içeyim, canı fullleyeyim, mor kurtları alalım. Agresif oynayacaklar. Bak aynen öndeler o yüzden. O yüzden bota gideyim dedim. Evet. Bak bak bak, temiz bir lane, temiz bir temiz bir gank olsun. Hadi bakayım. Hadi bakalım, haydi bakalım. Geliyorum kızlar. Ay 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 ay. Tamam, öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Rahat ol bebeğim. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ay babanın yapma be. iki saniye. Biraz daha erken, biraz daha erken bıraksaydın ya beni be. Of, bir canı kaldı adamın. Ananı. Bak bak bak, fake'e bak yavrum benim. Ee, bu fake'e attık, ne işimize yaradı? Flash'ım da yok. Ga bro. Bunu alayım bari. Aa vallahi aldım. Can gelmedi. Oy iyi iyi. İyinin kötüsü, iyinin kötüsü. Draktar alacağız tabii ki. Lan Lux da orada dönmemiş biliyor musun? Onu da kesebilirmişim. Şimdi üst ormanımı alacağım. Oradan bir de giderim büyük ihtimal. İşte geliyorum lan, biraz daha oyalar mı onu acaba? Ananı arvadını flash attı manyağa bak. Lan manyak. Sen ne yaparsın lan? Sen ne yaparsın lan? İyi vuruyorum ha, şey var ya. Hop selamünaleyküm. Hop bu sefer bunu kestim, o beni kovdu. Onu ölmem ya. Ölür müyüm? Ö ö ö öldüm, ölmedim. Dön dön, nice. Bebeğim gelsin gelsin, sıkıntı yok. Flash mı atacak o buraya? Yapar mı öyle bir şey? Yapa, yapar gibi gitti abi. Neyse şunları alalım bari. O orada çalla beni bekliyor. Flash attı büyük ihtimal, geçti oraya. Dur totemim geldi, bir bakayım oraya ben. Bak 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 bak. Bak bak. <laughs> Duygularımı tarif edemiyorum. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Dring, dring, gel gel. Gel hadi kapışalım, baş başa kapışalım hayatım biraz da ya. Hadi ya, o kadar ya. Kırmızısı doğdu. Şöyle çaldan yaklaşayım. Kırmızısını çalıyorum. Oradan bota gideceğim. Bota gidiyor. <laughs> Geliyorum. Kızlar. Ay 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 ay, girişe gel. Girişe bak, girişe. Böyle giriş oldu da biz mi girmedik? Vurun lan kopyalar. Kopya iki tane vurun diye al. Amına ne güzel attın lan onu, helal olsun lan. Babam bitti, ikilemişler burayı. Oy beş level, beş level adamımız. Neredesin ulan? Hop oradan girdin, oradan kaçarsın. Bota gidersin, arkandayım. Ee, geliyorum lan. Anam. Anam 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 anam. Bak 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 bak, burada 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 burada. Burada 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 orada burada burada.
Ben şunu keseyim ya baba, gerisine gerisine karar vererek kaçalım hemen. Altı olayım şuradan hatta. Vallahi olurum. Orada çaldı da beni görmediğini sanıyor ha. Hop selamünaleyküm. Lux gelir mi baba buraya? Lux gelir mi? Gelebilir. Bir daha dönelim. Dönelim. E'yi saklıyorum. Gelen giden yok. Lux kule altında. Mid'in durumu ne? Zınk. Mid'in durumu ne? Mid'in durumu çok güzel aslında ama kaçıyor. Aha ulti atıldı. Dönderme. Ana, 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 ne alaka ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? Buradan cana flip karşı ormana gireyim bakalım. Ne olacak? İtem bitti bu arada ama dönmem lazım. Bir şeyler deniyoruz. Geldin hayatım. Geldin. Geldin direkt girdin ona. Hadi şimdi, şimdi toz ol. E atacaksın gibi hissettim. Hop ben de geldim. Selam aleyküm. Oy çok güzel kestik. Gelirken kullanmış şey diyecek. Abi bırak be yav. Ya bırak be yav. Öldüm herhalde beyler. Sanırım öldüm. Ölmeden kapışayım bari, ne yapayım? Kötü yakaladı. Skill'lerim yokken yakaladı. Lare ikidir bana yaşattıklarını unutmuyorum. Şimdi gelip senden acımı çıkaracağım. Onun için ayakkabımı çekeyim öncesinde. Ve arkadaşlar ben az sonra Lare'ye giderken aşağıdan videomuzu beğenin. Bu ikinci kanalımız ve abone olmayı unutmayalım. Bir kontrol edelim. İkinci kanal ya unutabiliyorsunuz. yüz kırk bin olacağız sanırsam. Baba kırmızıyı almadan direkt gidesim var ya. Vallahi öyle yapıyorum. Nasıl bir şuradan yapabiliriz artık, Q'sunu da kullandı. Bebeğim minyonları da aldım. Gel gel gel. Gel gel. Ohohoho. Ne güzel vurdum lan. Burada bayağı bir öne geçtirdik kendimizi. Ölün lan. Tamamdır. Şimdi kırmızı malığa gidebilirim. <clears throat> Yone ile Rice kapı. Oha. Yone ile Rice kapıştı. Ah. Ulti basınca hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Hızlandım. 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 Nice. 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 Ucu ucuna. Bir kararsız kaldı ama orada. Atlasam mı? Atlamasam mı? Ryze'a kaçsam mı? Bot bak dedim agresif oynuyor. Bot içinden geçtiler bot. Erik, Erik çok güzel zamanda buradasın. Ama benim farkıma vardılar ve totem var. Yetiştirebilir mi? İpnenin evladı. Oho alayım öleyim. Ulan kule vurmasa bunu da alırım biliyor musun? iki saniye Q var ya. Şimdi bunlara hiç gerek kalmayacak çünkü talislarım bitmek üzere. Güzel. Oyun çok iyi. on dört oldu. <laughs> on dört on altı çok rekabetli. Beyler saçlarım böyle mi güzel? Pardon kızlar. Böyle mi güzel yoksa böyle mi güzel? Ben neredeyim? Ben kırmızıya gelmişim bile. Ay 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 pazara giden anasını sattım. Oradan oraya uçabiliyor musun sen? Matrix. Ben de uçabiliyorum.
<laughs> Kayn da orada bro. Of. Abi Darius orada. Bizim Heim, Heim eli şeyinde şey yapıyor. Anan arvadını e atacak bana. Son anda. Şimdi Darius'u buradan bekliyorum. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Abi böyle bir şey olabilir mi? Abi. Ne koyduğumun çocuğu bak. Üçtür üç oldu üç. Salak salak ölüyorum şunun yüzünden. Nere kızıyor ananın. Darius ne yaşattın bana oğlum bu oyun ya. Ama yaşattıklarını yaşatmadan ölmeyiz oğlum, dur. Bitmedi oyun. Daha yarım saatimiz var. Bak gene öldü. Şu adamın şurada totem var mıydı? Hala mevcut. Okey. Dari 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 çok güzel, gene bir Q'sunu kullanmış. Dari bekliyor bizi orada. Totemim yok. Aha. Ama bak kaçtı yöne bak. Beni görüyor ha. Ee, evet. Evet. Ee, arkadaşın kurtarma, o götü yiyorsa gelsin de alsın bana. Ya oğlum. Ne oldu? Ne oldu İbne? Gel şimdi sıra sende, öyle kaçarsın lan. Ya gel hadi gel, öldüremeyeceksin işte. Oğlum iyi koyuyorum ha çocuğu. Hadi. <laughs> Vallahi muazzam kestik ha. Eyvallah yardımın için. Şimdi Talistar bitti. Fantasy time. Ne dönderdim be yavrum. Cam biçen. Koyduğumuz kaya kalkamasın. Kırmızımı alam. Bir bota gideyim ya. Aha benim Michael burada. Hey George. Versene borç. Onun için öleceksin biliyorsun değil mi? Vallahi bir yampiri için sattım moruk. Orada kapışıyor. Bunlar burada kapışıyor. Arkadaşlar arkadan geliyorum. Oy bizimkilerin durumu ne? Canları çok az. Ultim geldi. Bunlara görünmez. Görünmez gank. Hop selamünaleyküm. Vay arkadaş bunlar nasıl kaçabiliyor? Ultiye ult. Ee, hop görünmez oldum. Önümde dur, arkamda dur. Süper. Direkt ultiye girmeyecektim. Kombomu yapacaktım ben bunlara. Lan ulti atıyor. Görmüyorsunuz, hareket etmiyor kimse. Ulan Dari burada ne işin var Dari? Geliyorum biraderim. Dari'nin can durumu ne? İyi. Tek atmalık. Dari dışarıda beklemiyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyormuş. Dari hangi çalıya girdin Dari? Ananı. Ölü lan. Ölü lan. Gavat ben biliyorum, iptelik peşinde abi bu adam. Tanıyorsun yani bir yerden sonra. Bunu burada kesersem P iki girmişti biliyor musun? Her yerden adam çıkıyor. Her yerden. Devam. Bot lane'in kule gidince mi de çökmüşler. Ben de size çökeceğim şimdi. Flash'ınız da yok sizin. Gördüler beni. Bak bu az önce de böyle girmeliydim, anladın? Hatamızı burada yaptık. E Q yapacağım. Bunlar kendilerine çok güveniyor. Botta bir şey oluyor. Bunun gene Dari orada ya. Dari. Ohohoho. Buna şimdi bir sürpriz yapayım mı?
Ay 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 dalan. Ya adam öldü ya. Adam öldü ya. Şako gibi bir anda çıkıp korkutacaktım onu böyle. Şimdi arkadaşlar buradayız. Adamlarla karşılıklıyız. Aslında hmm. Oy oy oy, gördün mü? İki kopya vurunca akılları kaçtı, akılları. Orada şey var ya. Ay abi sokayım ya. Tırpan var burada, geçemedim ya. Şşş, Ryze. Ryze. Ryze öyle bir ulti. Ben gelmişim, ben gelmişim. Ryze hele bir ulti. Ulti ulti. Ulti lan, ulti aç lan. Ulti aç lan. Alo ulti aç lan. Ulti ulti. Ulti lan. Lan adam öldü lan. Adam ölüyordu lan. Ama botta bunlar ne yapıyor? Yarıyor, double buff almışlar. Yapıştır yapıştır yapıştır. Çok güzel işlerine götürdün bizi. Hop. La gel lan buraya. John, ooo. John Cena. Bak gene Dari'yi gördüm. Gözüm açıldı yemin ediyorum ya. Ya bir Dar ya gel. Gel hadi kapışmak istiyorsan. Gel. Söyle bana, bana, bana söyle bana söyle bana de ki ben kapışmak istiyorum. Ne? Kapışalım. Bu kadar. Son, sonucunu arkadaşlar ar a a a dayan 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 double buff almaya geldim ulan. Baba bu gider, var mı devamı? Arkada bak Lux var. İbne Lux. Oy ben de güzel can çaldım lan. Aha. Aha. Caitlyn'i gördüm. Caitlyn. Oy, Dari geliyor. Kaçın. Kaçın. Aşağıdan Darius geliyor. Baba burada Kayn da var. üçe ikiyiz şu anda. Ne olur ne biter. Şu, şunu keseydik iyiydi ya. Abi çok vuruyor. Çok saçma bir hasarınız var ya. Nasıl sürekli kaçıyor bu Kayn. Sen ölme lan. Sen de öldün be. Ölümün dansı diye bir seçenek var. Ebedi diye bir seçenek var. Strike diye bir seçenek var. Ben burada en agresif temi alacağım ve ebedi'yi alacağım tabii ki. En iyi savunma saldırmaktır arkadaşlar, unutmayın. Evet, evet adamımız geldi. Evet görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yakaladık. Şunu keselim öncelikle. Şuna, şuna bir bomba combo. Ama Lux sen beni sürekli tutuyorsun Lux. Uf, abi Lulu'nun her öldüğünde ultisi duruyor ya. Ulti kullanma sıkıntısı var. Apollos'un ne zaman baksam Lulu'nun Lulu'nun R'sini spamlıyor. Abi Dari'ye benim hiç dokunmamam lazım. En son rakip Dari'yi bırakmamız lazım. Dari'yle uğraşırken arkadan Lux ibnesi bana çalışıyor sürekli. Onu fark ettim ve Lux da hafif değil, şu an çok fena vuruyor. Karasatlı falan. Bottan kastılar sürekli Karasat'ı. Şimdi iki bin yüz para lazım. Ejder on dört saniye. Adamlar heyme gitmiş. Baron diyecektim. Tam Baron aldılar. Dari burada. Dönelim. Kayn on sekiz level mi olmuş? Kayn nasıl on sekiz level oldu ya? Wow. Bak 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 Lux'a bak. Lux'a bak Lux'a. Şunu keselim bir. Şu bir beyler, şu bir. Şu iki. Bu üç. Dur dur gel.
üç üç üç. O nereye gitti lan? Ana. Ana. Bu ne yaptı? Bu ne yaptı? Helal lan sana. Baba buradan oyun kısmen bitebilir bakalım. Oyunu bitire bit bitmez zaten ya, tamam. Yani bayağı bir şey alırız. Biter bu arada. Kuleleri alıp bırakacağım biliyor musunuz? Bitirmek istemiyorum. Ölecekler büyük ihtimal. Hı. Ben bu oyunu bitirmek istemiyorum. Ee, bir tur daha oynamak istiyorum sizler için. İnşallah kaybetmeyiz. Özür dilerim. İzleyicilerim için takım özür dilerim. Şuraya saklandım. Gelene W ile komboyu yaparsam direkt haritadan silerim onu ben. Nefesler tutuldu. Darı gelmesin. Abi ölmeyin orada. Çıldırırsın. Göründüm. Adamlar base savunuyor. Base fark et. Lan oğlum dur lan. Heyecan yapma lan. Ha. Neye uğradığını şaşırdı. Neye uğradığını şaşırdı. Ben buradan kaçışını oturtur. <laughs> Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Harbi kaç. Ne kaç? Bitiriyorum, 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 bitiriyorum. Bitiriyorum, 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 bitiriyorum. Herkes geliyor, herkes geliyor. Peşimde ordu var. Peşimde F B I ordusu var. <laughs> Böyle bitirmek çok daha zevkli oldu. Hadi hadi Beyza, hadi. Hep sürüyor Beyza. Evet arkadaşlar, sağdan da iki videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.